Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün 3. şahıs bakış açısına sahip bir shooter oyunu oynayacağız. Oyunumuzun ismi Wall of Insanity arkadaşlar. Oyun bir korku oyunu. Aynı zamanda da bir shooter oyunu. Yani baya baya hem korkacağız hem de birazcık grafiklerini çok beğendiğim için oyunu deneyimleyeceğiz. Bu videoyu atlayarak izlemenizi tavsiye etmem. Sadece bir tanıtım videosu değil, aynı zamanda bir gameplay videosu olmasını istediğim için düzgün bir şekilde oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce herkese 10.000 abone için çok teşekkür ederim. Gerçekten 500'den fazla video, 10.000 abone, 2,5 milyondan fazla görüntülenmeye sahip olduk. Umarım daha hızlı, daha iyi bir şekilde büyürüz. Herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Yakında 10.000 aboneye özel 1-2 tane video hazırlamayı düşünüyorum. Hatta bir tane de çekiliş yapacağım. Bunlardan ilk haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi oyunumuzu oynamaya geçelim. Oyunda 3 tane mod var. Beni bilen bilir, ben korku oyunlarını çok fazla sevmediğim için zor modda oynayacağım arkadaşlar. Ah pardon, elimi açtık da kolaya kaçtı. Lan tabii ki kolay oynayacağım. Oyunumuzun bir açılış sahnesi var. Bir izleyelim. Bir grup asker duruyor burada. Asker mi polis mi bilmiyorum tam. Bir kamera görüntüsüyle başladı oyuna. Çok etkileyici başladı yalnız oyun ya. Bu arada bu oyunun bilgisayar versiyonu da var Steam'de. Onu da oynayabilirsiniz. Bir de oyun ücretli, söylemeyi unutma ama en başta zaten ücretini yazmışımdır. Lan bodrum kata gidilmez ya. Bunu nereden gördün sen abi? Bodrum kata gidildiği nerede görülmüş? Elimde böyle bir silah olsa bile bodrum kata girmem. Ne oluyor? Bir sessizlik oldu. Ananı avradını, ne oluyor lan? Gençler ağır küfür edersem bipleyeceğim, şimdiden söyleyeyim. Oğlum birisi geliyor, biri yaklaşıyor. Ananı. Silah sesleri başladı. Allah'tan bize orayı göstermedi. Bu arada oyun İngilizce arkadaşlar. Keşke Türkçe olsa da şu hikayeyi okuyabilsek. Ya da ben size şöyle hızlıca çevirebilecek kadar iyi İngilizceye sahip olsam güzel olurdu ama şu an bunu yavaş bir şekilde okuduğum zaman anca o zaman çözebilirim ne yazdığını. Evet, bir grup polisin içerisindeyiz ve oyun 144 FPS'e kadar destekliyor.
Fox, do you copy? The Cobalt unit has arrived.
İçeridekilerden birinin mesajı bize iletilemedi doğru düzgün, sesini alamadık. Kontroller tamam, hassasiyet güzel gibi. Omuz kamerasına yakın bir TPP açıdan oynuyoruz.
Sigma 1 in position. Clear. Maintaining a visual on the target.
Sigma 2, execute operation.
Hadi bakalım.
Entering now.
İlk benim girmemi istiyorlar. Hadi bakalım. Ben var ya kesin burada kalp krizi geçiririm bu videoda. Bilerek oyunun sesini de yükseğe verdim kendime.
Roger.
Ne oluyor lan?
Continue searching.
Lan Fox'un sesine bak.
Lan keşke sıkmasaydım. Oğlum ödüm kopuyor lan, sesler çok yüksek geliyor şu an. İlerleyelim bakalım. Şimdilik oyunun atmosferini çok beğendim arkadaşlar.
Mike, cover me.
Ve oyunun gamepad desteği de var.
I'm heading upstairs.
Oyunu gamepad'le de oynayabilirsiniz.
Hudson, check the room. I'm on it.
Roger that.
Anlaşıldı. Hadi bakalım. Go. Abi ne oluyor lan? Niye oturuyorsun? Oğlum oturma. Abi bu niye oturuyor burada? Nereye gideceğiz? Buraya mı? Ha, bir tane anahtar bulmamız lazım şimdi buradan. Bu anahtarı nereden bulacağız? Anahtar nerede olabilir? Ben rastgele ateş ediyorum var ya. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Bize biraz anahtar. Oo. Oo, buralar parçalanıyor. Gelin lan buraya gelin. Ben tek başıma mı gideceğim oraya? Gelme, gelin lan. Oo, orada bir şey gördüm. Read diyor. Bir şeyler yazıyor. Newspaper. Bir haber, gazete. Okey dostum, anlamadığımız için çok üzerinde durmayacağım. Allah kahretsin be. Yanlışlıkla ateş edip duruyorum. Şimdi canavarlar manavarlar hepsi üzerime binecek ya. Ve sadece 7 tane mermim kaldı ya. Envanterimiz var. Evet tamam güzel. Bir tane anahtarım. Abi yine ateş ettim be. Neyse en azından kapıyı açtık. Ulan şimdiden 6 mermim kaldı ya. Ya o başlangıçtaki yer değil mi burası? Ben nasıl gireceğim şimdi buraya? <laughs> Abi geliyorlar değil mi arkamdan? Lan gelsenize ya. Neden kimse gelmiyor oğlum buraya? Abi o başlangıçtaki yer işte ya. Bir girersem var ya mahvolurum ben burada kesin. Kimse gelmiyor arkamdan. Oldu anasını satayım. Böyle operasyon mu olur? Şimdi kesin birisi çıkacak karşıma. Var ya ben kesin çığlık atarım. Hayır mermim yok zaten. Abi oyun çok gerici. 4 tane mermim kaldı. Aa burada kan izi mi var? Abi müzik duruldu. Abi müzik duruldu. Allah'ım nasıl korkuyorum ya. Yemin ediyorum korkudan ölüyorum.
Found a body in the basement. It's an officer from the first
Sen o kadar adam, ben neden buraya tek geliyorum ya? Al yine.
Do not copy. I can't hear you. Repeat.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bir şeyler oluyor. Yine yanlışlıkla ateş ettim ya. Buradan bir şey bulabileceğiz mi? Var mı buralarda bir şey? Buralarda hiçbir şey yok galiba. Abi toplamda var ya 9 tane mermim kaldı sadece. Hareket edemiyorum. Ya garip garip sesler geliyor. Oyun mu bozuldu? Ne oldu anlamadım ki ben ya. Gençler oyun takıldı. Loot game dedim. Yeniden geldim şimdi. Ananı avradını bir şey vardı. Bir şey çıktı orada, bir şey çıktı. Hayalet gibi bir şey çıktı. Hayalet gibi bir şey çıktı. Hayalet gibi bir şey çıktı. Ses geriliyor, ses geriliyor.
What the hell is that?
Bu ne lan? Harbiden what the hell? Arkamdan bir şey gelecek mi? En çok ondan korkuyorum. Buradan mı girmem lazım? Abi nereden geldim ben buraya ya? Ve neden tek geldim ben buraya? Ulan bu ne? Ulan bu ne? Abi bu ne? Kaç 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 kaç. Gözünü seveyim kaç şuradan. Kaç şuradan, kaç kaç. Ulan kaç. Onun avradını. Lan ne oldu? Oğlum siz ne? Ananı. Ya siktir. Kite mite ihtiyacım yok benim. Şu tabancaya geçeyim, mermim az kaldı. Çık buradan, çık buradan. Aşağı inmemeli miydin? Kırmızı bir oda. Abi garip garip sesler geliyor. Abi bunlara bıçakla gireceksin. Bunlara en iyi çözüm bıçak ve benim arkadaşlarım ne bok yiyor anlamış değilim. Ya abi sese bak, kıtır kıtır. Hayır, mermim kalmadığında ne bok yiyeceğim ben onu anlamadım. Hadi diyelim mermim kalmadı. Bunlardan birinden de mermi çıkmayacak mı ya? Ya Allah senin belanı vermesin, mermi. Abi sen ne yaratık bir şeysin. Bundan mı çıkıyor bunlar?
Bu şerefsiz. Mermim bitti. Allah kahretsin var ya, yemin ediyorum boynum gerildi ya. Yemin ediyorum boynum gerildi ya. Ben bu anahtarı aldım da. Ben bu anahtarla ne yapacağım? Kendime bir kit bastım. Başka hiçbir şeyim yok zaten şu an kullanabileceğim var ya. Ne bir silahım. Şu an ben ne yaptım da ne bok yemeye buraya geldim anlamış değilim, yemin ediyorum var ya. Gerim gerim gerildim yemin ediyorum. Lan bu ne? Abi o nasıl bir şeydi öyle? Buradan mı çıkacağım? Nereden çıkacağım ben? Buradan da değil. Abi çıldıracağım şu an, yemin ediyorum var ya. Ben bu tarz bir oyunun serisini yapabileceğimi hiç zannetmiyorum ya. Aşırı korkuyorum oynarken. Ananı avradını. Abi gereksiz yere mermimi harcamamam lazımdı. Gereksiz yere şu an sadece bıçakla adam öldüreceğim diye uğraşıyorum. Buradan geldim, tamam mı? Tamam, her şey normal. Bu tarafa gideceğim. Oh! Buranın kapısını açıyormuşuz. Gir çabuk şuraya, gir. Benim tüm arkadaşlarım nerede? Abi neden ben tek başıma buradayım? Ya s**tirin gidin, böcek gibisin. Buralardan mermi bulabiliyoruz galiba. Burada ne var? Bir kit daha var. Bir kit. Tamam, ben buradayım şimdi. Buraya geçmem lazım. Pompalı mermim varmış. Güzel. Şimdilik yok, ben buradan geldim. Tamam mı? Devam ediyoruz. Burada mermi falan bulduk. Tamam, şurada bir kapımız. Ananı avradını. Git git Allah senin. Tüm şarjörü boşalttım yine ya. Hayır, korkudan heyecandan hedef de vuramıyorum. Burada ne var? Ananı.
Allah kahretsin. Kaç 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 kaç. Açılmıyor. Burası açılmıyor. Ben ne diye buraya geldim o zaman? Abi bunun zor modu nasıldır ya? İmkansız herhalde oynayabilmem. Burada ne var? Bu neymiş? Bir gazete haberi daha. Lan kapat. Gazete okumanın zamanı mı şu an? Birinin yatak odasındayız. Ben nereden geldim? Buradan geldim. Şuradan devam edelim bakalım. Şuradan devam edelim. O ne var burada? Güzel. Pompalının baya sağlam mermisi oldu. Neler var? İçkilerimiz var. Oyunumuz kaydedildi gençler. O ne oluyor? Anasını avradını. Var ya bak. Omurgam yemin ediyorum kasılmaktan şey oldu, bir hal oldum yani ya. Kasılmaktan. Amına. Lan. Mermi tutturamıyoruz. Mermi. Şuradan gidelim. Oyunun mekan tasarımlarını çok sevdim. Allah kahretsin. Kaç kaç kaç. Burası neresi? Şu tarafa gideceğiz herhalde. Oradan geçiş yok. Aa, orada da birisi var. Canavar var galiba. Selamun aleyküm. Ağzınız. Canman bırakmadı ya. Tüm kalkanımı yedi ya. Bunu kullanamıyor muyum ben ya? Abi değişik değişik sesler geliyor. Lan öleceğim. Ya benim kite ihtiyacım var ya. Benim kit lazım bana. Seri kit lazım. Canım çok az. Öldüm öleceğim yani. Gerçekten öldüm öleceğim yani. Ve şu an çok pis gerildim. Abi garip garip ses geliyor yine. Bir böcek geliyor bir yerden. Burası neresi? O nasıl? Oo, yeni bir silah var orada. Bu ne lan? Oğlum müzik çok. Ha.
Bıçakla saldırıyorum abi. Darskele dal bıçakla. Ben oraya nasıl... Hala mermi veriyor. Oyunun sesini biraz kısacağım var ya. Yemin ediyorum korkudan ağlayacağım şimdi. İlk etapta bomba bulamıyorduk. Bu ölmüyor mu lan bu? Bundan çıkıyor bu şerefsizler. Gel buraya, gel buraya. Al bunu. Öleceğiz şimdi. Lan dört bir yandan saldırıyorlar. Öleceğiz şimdi. Öldük. Öldük gençler. Yemin ediyorum var ya, en sonki başlangıç noktasından başladı. Gerçekten daha fazla dayanamayacağım. Acayip gerildim ya. Abi korku oyunlarını oynamayı hiç beceremiyorum. Beceremediğimi bir kenara bırak. Korkmaktan kasım kasım kasılıyorum şu an. Boynum nasıl ağrıdı yemin ediyorum. Ama yani isterseniz bölüm 2 gelsin. Sizin için bölüm 2'yi çekmeye çalışırım. En azından dayanmaya çalışırım. Şimdilik bu save noktasında bırakalım arkadaşlar. Daha sonra buradan devam ederiz eğer isterseniz. Buna benzer gameplay videolarının daha sık gelmesini isterseniz beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan 10.000 abone için çok teşekkür ederim. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bu çekilişten haberdar olmak için tekrardan belirteyim. Mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. İlk siz haberdar olmak istiyorsanız da topluluk sekmesini mutlaka takip edin arkadaşlar. Herhangi bir şey olursa ilk oradan duyururum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.